Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanacak en tehlikeli eyaletler, emeklilik yerleri hayatta zengin hissettirir, emlak ipuçları. Hepimiz hayatın tüm zevklerini tüm zararlar olmadan yaşamamızı sağlayan güvenli bir toplumda özgürce yaşamak isteriz. Bunu söylemek yapmaktan daha kolaydır çünkü bir yerin güvenli olmadığına karar verilmesine yol açabilecek çok sayıda faktör vardır. Aşağıdaki eyaletler, aşağıdaki faktörlere göre yaşamak için en güvenli Amerika Birleşik Devletleri eyaletleri arasındadır. Suç oranı, doğal afetler, sağlık hizmetlerine erişim, FBI suç ve kolluk kuvvetleri verileri, şiddet suçları, cinayetler, ateşli silahla ölümler, kişi başına ağırlaştırılmış saldırılar, mülkiyet suçları, kişi başına kolluk kuvvetleri çalışanları, terör saldırıları, toplu silahlı saldırılar, kişi başına tecavüz, kişi başına soygun, nefret suçları, işsizlik oranı, gelir başına borç, yoksulluk oranı, kişi başına yol güvenliği. Diğer Amerikalılar, evlerinin yakınındaki suç seviyelerinin daha tehlikeli hale geldiğini söylüyor. Nerede yaşayacağınıza karar verirken bunları göz önünde bulundurduğunuzdan emin olun. Eyaletinizde istatistiksel olarak var olan riskleri göz önünde bulundurun. Ardından bu riskleri azaltmak için de önlemler alın. Videoyu daha yavaş bir tempoda izlemek istiyorsanız video hızı ayarlarını yavaşlattığınızdan emin olun. YouTube algoritmasını güçlendirmek ve sizin için daha fazla içerik üretmemi desteklemek için YouTube algoritması için beğen düğmesine basın. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamak için en tehlikeli eyaletler şunlardır. Louisiana. Louisiana, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyalettir çünkü en yüksek şiddet suç oranlarına ve 100.000 kişi başına 14,4 cinayetle en yüksek cinayet oranlarına sahiptir. Özellikle New Orleans ve Baton Rouge gibi şehirlerde. Louisiana'da kasırga ve diğer doğal afetler için yüksek risk, düşük acil durum hazırlığı, yüksek işsizlik oranları, yüksek zorbalık olayları, yüksek cinayetler, yüksek miktarda tecavüz, ağırlaştırılmış saldırı, hırsızlık, hırsızlık, yüksek ölümler, yüksek miktarda tecavüz ve ateşli silahla ilgili ölümler var. Katrina 1500 kişinin hayatını kaybetmesine yol açtı. Louisiana'nın nüfusu 4,6 milyondan fazla kişiden oluşuyor. 100.000 kişide 21,1 ateşli silah ölüm oranı. Louisiana, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli eyaletleri arasında yer alan 50.
En güvenli eyalet ve toplam puanı 31,64. 2. Alaska. Alaska'da özellikle kırsal alanlarda yüksek oranda şiddet suçu var. Alaska, şiddet suçları, tecavüz, soygun, ağır saldırı, hırsızlık, alkolizmden kaynaklanan yüksek ölüm sayısı, tehlikeli yaban hayatı, 100.000 kişide 8,4 cinayet oranı ve deprem, orman yangını ve diğer doğal afet riski nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Alaska, 9,79 puanla ülkedeki en yüksek tecavüz sayısına sahiptir. Alaska'nın 100.000 kişide 23 ateşli silah ölüm oranı. Alaska, 2022'de toplam 54,52 puanla Amerika Birleşik Devletleri'nin 16. en tehlikeli eyaleti olarak derecelendirilmiştir. Ancak burada ikinci sırada yer almaktadır çünkü son derece düşük nüfus yoğunluğuna rağmen en fazla ateşli silah ölüm oranına ve yüksek şiddet suçuna sahiptir ve bu da verilerinin çarpıtılmasına yol açmaktadır. Suçların çoğu kırsal alanlarda gerçekleşmektedir ve bu alanlar için veriler etkili bir şekilde izlenmez. YouTube algoritması için beğen düğmesine basın. Trzeci Texas. Texas, şiddet suçlarının yüksek miktarı, ateşli silah ölümlerinin miktarı, 100.000 kişi başına düşen kolluk kuvvetlerinin sayısı, soygunlar, acil durum hazırlığı, konut güvenliği, sigortalı ikamet edenlerin sayısı nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır ve insanların %18,4'ünün sağlık sigortası yoktur. Teksas'ta ateşli silah ölüm oranı 100.000 kişi başına 12,1'dir. Teksas'ta 100.000 kişi başına 13'lük yüksek bir cinayet oranı vardır. Teksas, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyaletler arasında 47. sırada yer almaktadır ve toplam puanı 36,77'dir. 4. Mississippi. Mississippi, yüksek suç oranı, yüksek cinayet oranları, hırsızlık miktarı, yol güvenliği ve acil durum hazırlığı açısından ülkenin en kötüsü, mali güvenlik açısından ikinci. En kötüsü, ölümlerde ikinci. En yüksek, %6'nın üzerinde yüksek işsizlik oranları, hırsızlık ve yankesicilik gibi yüksek mülk suçları ve kasırgalar ve diğer doğal afetler açısından yüksek risk nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Mississippi'de ateşli silah ölüm oranı 19,8 ve cinayet oranı 100.000 kişide 8,2'dir. Mississippi, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli eyaletleri arasında yer aldığından 49.
En güvenli eyalettir ve toplam puanı 32-52'dir. YouTube algoritması için beğen düğmesine basın. 5. Missouri. Missouri, yüksek şiddet suçları oranı, yüksek cinayet oranları, tecavüz sayısı, ağır saldırılar, hırsızlıklar, motorlu taşıt hırsızlıkları, kasırga ve diğer doğal afetler riski, acil durum hazırlığı, sigortalı sakinlerin olmaması, konut güvenliği nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Missouri, 100.000 kişide 9,8 ile ikinci en yüksek cinayet oranına ve 100.000 kişide 18,8 ile ateşli silahla ölüm oranına sahiptir. Missouri, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli eyaletleri arasında yer alan 43. En güvenli eyalettir ve toplam puanı 40-25'tir. 6. Arkansas. Arkansas, yüksek şiddet suçları, cinayet sayısı, konut güvenliği, mali güvenlik, kasırga ve diğer doğal afet riskleri, saldırı sayısı, zorbalık olayları sayısı ve yüksek ateşli silah ölümleri nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletlerden biridir. Arkansas'ta 100.000 kişi başına 8,6 cinayet ve 17,7 ateşli silah ölümü vardır. Arkansas, 2,95 puanla ülkedeki en yüksek ikinci tecavüz sayısına sahiptir. Arkansas, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli eyaletleri arasında yer alan 48. En güvenli eyalettir ve toplam puanı 40-25'tir. YouTube algoritması için beğen düğmesine basın. 7. Oklahoma. Oklahoma, yüksek şiddet suçları, cinayet sayısı, en yüksek tecavüz, ağır saldırı, hırsızlık, hırsızlık, araç hırsızlığı, 100.000 kişi başına düşen kolluk kuvvetleri sayısı, ateşli silah ölüm oranları, işyeri güvenliği, mali güvenlik, acil durum hazırlığı, sigortalı olmayan sakinlerin sayısı nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Sağlık sigortası olmayan sakinlerin oranı %14,3'tür. Oklahoma'nın ateşli silah ölüm oranı 100.000 kişi başına 19,6'dır ve genel suç oranı 100.000 kişi başına 3,277'dir. Oklahoma en yüksek tecavüz sayısına sahiptir. Oklahoma, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyaletler arasında 45. sırada yer almaktadır ve toplam puanı 39-34'tür. YouTube algoritması için beğen butonuna tıklayın. 8. Montana. Montana, şiddet suçları, tecavüzler, ağır saldırılar, hırsızlıklar, 100.000 kişi başına düşen kolluk kuvvetleri sayısı, konut güvenliği, işyeri güvenliği, mali risk ve ateşli silahla ölüm oranı nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Montana, ülkedeki en yüksek tecavüz sayısına sahiptir. Montana'da 100.000 kişi başına 8,9 cinayet ve 19 ateşli silahla ölüm vardır.
Montana, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en güvenli 40. eyalettir. Dolayısıyla toplam 42,16 puanla en tehlikeli eyaletler arasındadır. Ekrandaki fotoğrafımı tıklayarak abone olun. Başarılarınızı bir üst seviyeye taşımanıza ve hayatta en iyi sonuçları elde etmenize yardımcı olacağız. 9. Alabama. Alabama, yüksek şiddet suçları, acil durum hazırlığı, kişi başına saldırı sayısı, cinayet sayısı, ağırlaştırılmış saldırı sayısı, hırsızlıklar, ateşli silah ölümleri ve hırsızlık hırsızlıkları nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Alabama, 100.000 kişide 8,3 ile 7. en yüksek cinayet oranına sahiptir. Alabama'nın ateşli silah ölüm oranı 100.000 kişide 21,4'tür. Alabama'nın genel suç oranı 100.000 kişide 3,185, 26'dır. Alabama, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyaletler arasında 46. sırada yer almaktadır ve toplam puanı 37,68'dir. Hayatınızı bir üst seviyeye taşıyın. Sırlarımızı açığa çıkarmak için bizi Medium'da takip edin. YouTube'da bize abone olun. 10. Florida. Florida, yüksek şiddet suçları, cinayet sayısı, yol güvenliği, acil durum hazırlığı, işyeri güvenliği, sigortasız sigortalıların sayısı, %13,2'si, %6'dan fazla işsizlik, ateşli silah ölümleri nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Florida'da ateşli silah ölüm oranı 100.000 kişide 12,6'dır. Florida, 100.000 kişide 9,7 ile 3. en yüksek cinayet sayısına sahiptir. Florida, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyaletler arasında 44. sırada yer almaktadır ve toplam puanı 39,52'dir. Hayat başarılarınızı bir üst seviyeye taşımak ve sizin için yapılmış bu albümdeki diğer videoları izlemek için YouTube'da bize abone olun. Gayrimenkul turu videolarını izleyebilir veya vloglarıma da göz atabilirsiniz. 11. Tennessee. Tennessee, yüksek şiddet suçları, cinayet, soygun, ağır saldırı, hırsızlık, hırsızlık ve konut güvenliği nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. Tennessee'de 100.000 kişide 11,5 cinayet vardır ve ülkedeki en yüksek cinayet oranlarından biridir. Tennessee'de ateşli silah ölüm oranı 100.000 kişide 17'dir. Tennessee, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en tehlikeli eyaletler arasında 41. sırada yer alır ve toplam puanı 41,34'tür. YouTube algoritması için beğen düğmesine basın.
12. New Mexico. New Mexico, yüksek şiddet suç oranı, cinayet sayısı, en yüksek tecavüz, soygun, ağır saldırı, hırsızlık, hırsızlık, motorlu taşıt hırsızlığı, 100.000 kişi başına düşen kolluk kuvvetleri sayısı, orman yangınları ve diğer doğal afetler için yüksek risk ve diğer suçlar nedeniyle yaşamak için en tehlikeli eyaletler arasındadır. New Mexico'da 100.000 kişi başına 18, 2'lik ateşli silah ölüm oranı. New Mexico, 2022'de Amerika Birleşik Devletleri'nin 25. en tehlikeli eyaleti olarak derecelendirildi ve toplam 49,92 puan aldı. Ancak tüketici işlerinde çoğunlukla cinayet, tecavüz ve ağır saldırı miktarları nedeniyle ilk üçte yer aldı. YouTube algoritması için beğen düğmesine basın. Güvenli eyaletler aileler için en iyisidir. Nerede yaşayacağınıza karar vermek çok karmaşık olsa da, çocuklarınız varsa, nereye ev diyeceğinize karar vermeden önce bu analizi ziyaret etmek isteyebilirsiniz. Suç ve doğal afet riskleri, yaşam kalitenizi, mutluluğunuzu, risklerinizi veya genel güvenliğinizi büyük ölçüde etkileyebilir. Toplum her yerde suçla mücadele etmek için çabalamalıdır. Adli tıp, GPS ve kamera görüntülerinin yaygın olduğu 2023 modern yılı için, hepimiz bunun için çok daha güvende olmalıyız. Evlerimize ve araçlarımıza güvenlik ekipmanları uygulayarak istatistikleri kendi lehimize çarpıtmak için hepimizin daha fazlasını yapabileceğimizi söylemek güvenlidir. Daha güvenli kapılar takabilir, evlerimize Ko2 ve Ko dedektörleri koyabilir, daha güvenli arabalar satın alabilir, kameralar takabilir, güvenlik sistemleri kurabilir, araçlarımıza ve telefonlarımıza kişiselleştirilmiş GPS izleme kurabilir ve ayrıca arabalar, eşyalar ve evler için sigorta yaptırabiliriz. Yapabileceğiniz en büyük seçim, yaşamak için güvenli bir yer seçmektir. Hangi eyalette yaşadığınızı ve istatistiksel olarak orada hangi suçların ve güvenlik sorunlarının bulunduğunu dikkate aldığınızdan emin olun. Daha güvenli bir yere taşınmayı düşünün, ancak taşınmazsanız, yaşadığınız eyalette nelere katlanmak zorunda olduğunuzu bilin. Riskleri bilin. Suçları bilin. Aileniz için daha güvenli bir yaşam sağlamak için neler yapabileceğinizi bilin ve risklerinizi azaltmak için harekete geçin. Her zaman yerel emlakçılarınıza danışarak yerel bölgenize özgü daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Lütfen bu kanalı desteklemek ve benim başarılı olmama yardımcı olmak için aşağıda beğenin, paylaşın, abone olun ve yorum yapın, böylece sizin için daha fazlasını yayınlayabilirim. Bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Yakında bir sonrakinde görüşmek üzere. Abone olmak ve daha fazla video izlemek için ekrandaki resimlere tıklayın.